Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye 10. Risale. Ve keza hardaleden daha küçük kuvve-i hafızasında öyle bir latife-i müdrike bırakılmıştır ki o hardalenin tazammun ettiği geniş alemde o latife daimi seyr-i cevelan etmekte ise de sahiline vasıl olamaz. Mahaza bazen bu büyük alem o latifeye o kadar darlaşır ki alem o latifenin karnında bir zerre gibi olur ve o latifeyi bütün seyahat meydanlarıyla, mütalaa ettiği kitaplarıyla o hardale dahi yutar, yerinde oturur, karnı da ağrımaz. İşte insanın mütefavit mertebeleri bu sırdan anlaşılır. Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar. Bazısında da dünya boğulur. Bazılar da kendilerine verilen anahtarlardan birisiyle kesretin en geniş bir alemini açar, fakat içinde boğulur. Sahili vahdet ve tevhide zorla vasıl olur. İşte insanın mütefavit mertebeleri bu sırdan anlaşılır. Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar. Bazısında da dünya boğulur.
<clears throat> Hayvanlar, <clears throat> sair canlılar arasında hissiyat müşterekliği var. İşte mesela yırtıcı hayvanları Cenab-ı Hak işte pençe vermiş, diş vermiş. Biri diğerine benziyor. Tahrip güçleri de öyle.
Evet.
Güzelliğe medar vasıflar da öyle. Ama bunların bir istisnası var, o da insan. Yani insanda öyle tabakat var ki ta zerrelerden arşa kadar. Bak. Yani işte yılan. Yılan insana ilişmez. Kuyruğuna basarsan iğnesini batırır.
Sokar.
Sen de ayağınla ne yaparsın?
Ezer.
Ezersin. Yani bir yılan vursa vursa bir insanı zehirler, iki insanı zehirler. Üçünü de başı ezilir mi? Ama insan öyle bir zehir töküyor ki Allah Allah.
Ya.
Küfür, ihanet, hıyanet, alçaklık, adilik, ifsat. Şimdi tarihe bakın.
<clears throat> Tarihi kayıtlara göre Hülagü 400 bin insanı öldürmüş. Çocuk, kadın, yaşlı, ihtiyar demeden 400 bin. Kütüphaneler bir hafta mürekkep akmış. Yıkmışlar ya. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın faturası. Bir bomba düşmüş. Kaç milyon insan.
Milyonlar, milyonlar
Ya, ya. Bak işte komünizmin faturası. Ya. Bak yani insan canavarlaştığı zaman hiçbir şeyle kıyasa girmiyor. Yani teddennide düştüğü zaman şeytandan daha aşağı derler ya, yani şeytana ters papuç giydiriyor.
giydiriyor.
Yükseldiği zaman da âlâ illiğin. Ya esfel-i safilin ya da âlâ illiğin. İşte Resulullah. Bak. İşte Miraç. İşte Sıddat-ı Müntaha, işte Kab-ı Kavseyn ya. Allah Allah. Yani insanın tabakatı, sair mahlukatın tabakatına hiç benzemiyor ya. İmanla, marifette, istikamette, iffette, yüksek hamiyette yükseldiği zaman başı arşa değiyor. Küfürle, ihanette, hıyanette düştüğü zaman şeytanlar çok geride kalıyor.
Bir fikir atıyor.
Ya işte tarih boyunca bakın böyle <clears throat> kafirler, mürtetler, münafıklar ya, Marx'tır, Lenin'dir, Troçki'dir, Mao'dur ya.
Marx gibi zatlar.
Bak, milyonları ne yapmışlar? <clears throat> Katletmiş, milyarları zehirlemişler ya.
Milyarları zehirlemişler.
Evet, ya. Ya. İşte insandaki iyiliğin kaynağı iman, marifet, istikamet, ibadet ve kulluk. Günahlardan kaçındığı, imanda rusuhiyete çıktığı nispette insan taali ediyor, melekleri geçiyor. Düştüğü zaman şeytanı da ne yapıyor?
Allah. Aşağı.
Geride bırakıyor. Evet.
Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar.
Ya. İşte bu da insan fıtratında bir körlük vardır. Yani. Adam efendim dünyanın en büyük şampiyonu Mars denizine geçiyor.
Derede boğuluyor.
Derede boğuluyor. Allah Allah. Dünyanın en dirayetli dalgıcı banyoda başı değiyor, düşüyor. Tansiyon düşmesi mi?
Evet.
3 metre, 3 kovalık suyun içerisinde boğuldu.
Boğuluyor.
Ya. Bak. İnsanlar fikren boğuluyor. Fikren boğuluyor. Bak. İmana medar terazisi hassas değilse insan fikren tefessü eder ve boğulur. Bak. İnsan hissen bozulur. Bak. Şimdi hissiyatın muharrikleri, bir de bakıyorsun bir anda öfke patlaması. Gayz ve gadab hiddette Allah Allah kesiyor, biçiyor, darmadağın ediyor. Şimdi insanın tahribatına bak. Tahribatına. Belli ki cehennem olacak. Olması lazım ya.
Evet.
Cehennem olması lazım. İnsanın imanına, faziletine, kemalatına, fedakarlığına, ahlaka medar, dine medar güzelliklerine bak. Elbette arkasında ne gelecek? Cennet de gelecek ya.
Cennet gelecek.
Allah Allah. Cennet de avucunu açmış. Cehennem de insanı ne yapıyor?
Bekliyor.
Bekliyor. İkisi de gözlüyor.
Gözlüyor diyor.
Cehennem gözlüyor. Cennet de avucunu açmış. Bekliyor. Ala illiğin esfeli safilin. Ne kadar derecat, bir de ne var? Derekat var ya.
Berekat var.
Derekat. Düştükçe düşüyor. Allah korusun ya. Evet.
Bazıları da kendilerine verilen anahtarlardan birisiyle kesretin en geniş bir alemini açar fakat içinde boğulur.
Ne olur. Şimdi mana ismiyle adam çok araştırma yapmış. Efendim. Çok teknik icatlar bulmuş. Beşer tarihine, sanat ve ilim teknolojisi noktasından hizmet etmiş. Ama eşyanın sırrını bilmiş, alemi tanımış, kendini tanımamış. En başta Allah'ı tanımamış ya. Einstein için anlatıyor. Einstein işte semavatta o yıldızlar kümesi içerisindeki o Cenab-ı Hakk'ın nizamındaki mükemmelliği görünce taaccüp etmiş. Yani ilim adamı ya. Öyle. Ya demiş ki ya elbette şu nizam ve şu intizam gösteriyor ki şu yerlerin ve göklerin bir maliki bir sahibi vardır. Allah vardır demiş. Ama araştırmış, aratmış. Ömrünün son zamanlarında böyle söylemiş. Rahmetli 40. Hoca diyordu ki <laughs> ya Einstein'a var ya, Einstein 70 sene sonra bulduğunu bizim 5 yaşımızdaki çocuğumuz biliyor.
Evet.
5 yaşındaki Müslüman ne diyor? Yerlerin ve göklerin sahibi ve maliki kimdir?
Sahibi Allah.
Allah'tır ya. Bak 10 yaşındaki bir çocuğun itikat noktasında kazandığı şuur ve bilince dünyanın en dirayetli fikir adamı 70 yaşından sonra pat küt tak tuk işte o kadar bir şeyler öğrenmiş.
O da inandıysa eğer.
Bir de inandığını amele çevirmek, inanmak güzel bir şey. Ama imanın daha güzeli ne? İman neye dönecek? Amele dönecek. Amel neyle gidecek? İstikametle gidecek. Dua ile gidecek, hassasiyetle gidecek. Azami dikkat ve teyakkuzla gidecek. Yani Allah ayağımızı kaydırmasın yani.
Amin. Amin.
Ya bakın. Şimdi onun için <clears throat> adam birçok sır ve hakikatleri ilim manasında bulmuş. Bütün ömrünü o konuya teksir etmiş. Ama Allah'tan gafil, marifetten gafil. Zevahirde durmuş ya. Ya Allah Allah. Bakın yani İslamiyet'in verdiği bize nimete bakın ya. Ya yerlerin ve göklerin malik ve sahibi kimdir? Allah'tır. 5 yaşından itibaren bu eğitimi alıyor mu? Bak Müslüman çocuğu alıyor. Kim seni yarattı? Bak, ne diyor? <laughs> Allah diyor.
Allah.
Allah diyor. Bak, safi ve fıtri. Felsefeyle meşgul olmuş. İçi bitli, kurtlu. İçine girmiş. Beyni tefessüh etmiş. İçi kurtlanmış. Kalbi perişan. Ya. Bak. Gelemiyor yani. Ya bak. Yaklaşamıyor. Bir de Allah korusun günahla, ihanetle, hıyanetle, dinden ve marifetten uzaklaştıkça artık onun kalbi, ruhu şey diyor. Ya, manda derisi gibi.
Allah muhafaza.
Kütük gibi kütük. Şimdi buraya kütük, kütük, kupkuru. Şurada bir çekirdek var, üzerine su töküyorsun, toprağı atıyorsun. 3 hafta sonra o çekirdek filizleniyor mu? Adamın ömrü kütük, kupkuru. Üzerine Dicle Fırat'ı töksen <laughs> ya yine kütük, yine kütük ya. İntiba geldi var mı? Yok. Kütük ya. Ya bak yani İslamiyet'in bize kazandırdığı nimete bakın ya. Yerlerin ve göklerin malik sahibi kimdir? Allah'tır ya. Bakın ya. Bu mana değil mi? Müslümanın aleminde açıldığı nispette o Müslüman ne yapıyor? Terakki ediyor, tasaffi ediyor, kemala gidiyor ve yol kat ediyor ya. Yol kat ediyor.
Evet, okun böyle.
Demek insanın seyr-i ruhanisinde çok tabakalar vardır. Bir tabakada insanlara huzuru tevhid pek suhuletle nasib-i müyesser olur. Bir tabakasına da gafletü evham öyle istila eder ki kesret içinde gark olmakla tam manasıyla tevhidi unutmuş olur.
Şimdi bu asırda böyle insanlar var mı? Var bak. Güya medeni. Ne medenisi? İnsaniyetten tefessüh etmiş.
Mimsiz medeni.
Mimsiz ya. Yani hayra kabiliyeti kalmamış. Bak şimdi mesela bir elmanın içerisinde açsan bıçakla kurt olsa İslam fıkhına göre kurdu alırsın. Kurtun meyve yenilir mi? Caizdir. Yiyebilirsin.
Hatta doğaldır.
Yıkarsın, yersin. Daha fıtridir, daha organiktir değil mi? <laughs> Allah.
Beraber yese de yani <laughs>
Bir şey lazım gelmez. <laughs> Biraz daha proteinli bir elma olur değil mi? Evet. Şimdi atıyorsun, yiyorsun bak. Şimdi insan tefessüh ettiği zaman bu neye benziyor? Mesela bir elma var, sipsiyah. Böyle lastikleşmiş, patlamaya hazır bir vaziyette böyle parmağını vuruyorsun, dağılıyor.
çürümüş.
İçini açıyorsun, içinde toplu iğnenin başı kadar beyaz yok. Hepsi gitmiş. İşte küfür bu, mürtet bu. Artık hayra kabiliyeti kalmamış. Hatamallahu ala kulubi.
Mühürlenen kalpleri de bu manaya
Mühürlenmiş. Bu mana mühürlenmiş ya. Ya. Hakkı bulamıyor. Ya. Hakkı araştıracak şeyleri kalmamış. Hissiyatları tamamen gitmiş, tükenmiş ya.
gitmiş.
Ya. Ya.
Sukutu suud, tedenniyi terakki, cehli mürekkebi yakin, uykunun son perdesini intibah, zan ve tevehhüm eden bir kısım medeniler.
Yok. Bir de oku.
Sukutu suud,
Heh, bak. Tamamen tefessüh etmiş. Ne yapıyor?
terakki zannediyor.
Terakki zannediyor. Evet.
Tedenniyi terakki, cehli mürekkebi yakin,
Yani cehli mürekkep, yani bir insan bilmiyor. Cehalet kötü. Küfürden sonra bir Müslümanda, bir insanda bulunan en kötü sıfatlardan birisi önce küfür, sonra cehalet. Cehalet. Bak. Cehalet. Bir de cehli mürekkep var. Bir adam bilmiyor. Bir adam da bilmediğini bilmiyor.
bilmediğini
Muzaaf, kat kat cahil.
Cehli mürekkep içinde. Evet.
Cehli mürekkebi yakin, uykunun son perdesini intibah, zan ve tevehhüm eden bir kısım medeniler.
Şimdi bakın mesela bu asırda insanlara bakın. Dinden ve mukaddesattan ırak insanların psikolojisine bakın. Nasıl mütmain oluyor? Halbuki itminan kalptedir.
Evet.
İman kalptedir. İslamiyet'in güzelliğine medar fikirler akıldadır. İslam'ın güzelliği hayattadır, uygulamadadır. Ahlak-ı Muhammediye'dir. Ölçü bu. Değil mi? Ölçü bu. Şimdi bakın adam medeni. Ya nasıl medeni ya? Allah Allah. Bak. Bir bak haline. Bak. Neyle tatmin oluyor? İnsanın itminanı imanladır, ameli salihledir, dine hizmettedir, saffet ve samimiyettir. Şimdi neyle tatmin oluyor? Şimdi, refah ayrı şey, bakın, saadet ayrı şey. Refah ekonomiktir. Ekonomik değerlerle içindeki boşluğunu kapatmak istiyor. Dünyanın en güzel köşkünü yaptım. Artık köşk. O köşkle teselli buluyor. Dünyanın en güzel arabasına sahip. En güzel bağım var, bahçem var. Su vuruyor, çark dönüyor. İmkanlarım yerinde. Ne? Bak.
Ama içe girmiyor.
<laughs> Dışında.
<laughs> Dış sebepler.
Bak. Dışında. Bak ya. Dıştaki güzellikler içi tezyin eder mi?
Yok.
İçi yıkar mı? İçi temizler mi? O içindeki küfrü, karanlığı, zulmeti dağıtır mı? Dağıtmaz. O rehavet batak gibi oluyor. Yani battıkça o zannediyor ki tamam bak işte dünya namına, zevk namına her şeyim var. Su vuruyor, çark dönüyor. Ya, halbuki ya. Yani enteresan. Şimdi asr-ı saadet diyoruz değil mi mesela? Asr-ı saadet. Saadet asrı. Şimdi saadet asrındaki insanlarla bugünkü insanları mukayese et.
Evet.
Ha şimdi iftarda kimin evine gitsen 3-5 kat yemek veriyor.
Kaç çeşit.
Bak. Yok yok, ahir zamanda her şey var. Asr-ı saadette ya. <laughs> Hurmayı bulmuşlar. Beyaz ekmeği görememişler, yiyememişler ya.
Bak. Tamamen şeyler, kriterler değişmiş. Değişmiş. Hayatın tadını, kıvamını maddede arıyor, refahta arıyor. Bak. Refah insana saadet veremez. Saadetin kaynağı imandır. İman, saadet, iman ağacının gölgesidir. İman ne kadar rasi ve sağlam olursa Müslümanın iç dünyası da o kadar teneffüs eder, telezzüz eder, inşirah duyar.
Huzurlu olur, saadetli olur.
Şimdi adam ne yapıyor? Refahla şey diyor.
Karıştırıyor.
Refahla karıştırıyor. Ha, peki refahta da yani insan nefsi dünyayı yese tok oluyor mu? Olmuyor. Yok. Refahta da ne var? Merhale mertebeler var. Daha güzeli görünce rahatsız oluyor. Güzelin güzelini görünce iyice rahatsız oluyor. Kendisi hep geride kaldığı için huzuru kaçıyor ya.
Huzuru kaçıyor bu sefer.
Bak, enteresan bir sır yani bak. Köydeki bir adam dağda yaşıyor. Küçük bir evi var. Ama temiz bir hava, mükemmel bir tabiat, fıtrat. Yediği temiz, içtiği temiz. Efendim, hayatı güzel, gecesi karanlık değil. Kafayı vuruyor, yatıyor, teheccüde kalkıyor. Allah'a şükrediyor, elinde tesbih, huzurlu bir hayat. Şimdi
Şehre gel.
şehre gel. <laughs> Ya nasıl kirleniyor insan ya? Nasıl kirleniyor ya? Ha. Üstad bir tabir kullanıyor. Diyor ki, hayal nereye giderse ihtiyaç da elini oraya uzatıyor.
Oraya uzatıyor.
Bak, itminan, tatmin yok. Tatmin olmadığı için huzur da yok. Rekabet var insanda. Niye benden daha fazla parası var?
Hırs var.
Niye benden daha fazla şöhreti var? Niye benden daha fazla mülkü var? Niye insanlar onu takdir ediyor, ben geride kalıyorum? Böyle tamamen içi cehennem ya, kaynıyor ya. Halbuki ya Müslümanın dünyası bak ya. Tevekkeltü Allah. Yani saadetin bağı, bahçesi nedir?
İman.
İmanın tatlılığı, imanın güzelliğidir. Olmayınca işte bakıyorsun sıkıntı verir. Bir zaman birisi dedi ki ya hocam böyle bir hayat mı olur ya? Baktım böyle şey diyor. Allah'ın verdiği nimetleri bak nankörlük ediyor.
Ehli dünya.
Ehli dünya bir adam. Dedim söyle bakalım araban var mı? Var. Ne marka? Hocam dedi Passat arabam var. Biraz sertleştim. Ulan zalim dedim. Sultan Hamit mi Passat'a bindi? Zalim. Sultan Hamit mi Passat'a bindi ya? Cuma'ya giderken neyle gidiyordu ya? Faytonla gidiyordu da.
Evet.
Faytonla.
Evet. Adam Asya'nın bir tarafından alıyor, ta Avrupa, Amerika'ya gidiyor. Ha, uçak. Hangi Osmanlı padişahı uçağa bindi? Yani yum gözün aç gözünde. Ya şu nimetlere bakın ya.
Süleyman Aleyhisselam gibi
Ya. Allah Allah ya bak ya. Demek ki saadetin kaynağı iman, imandaki şuur. O şuur keskinleştikçe insanın içinde, iç dünyasında firdevsi cennetler açılıyor. Marifet cenneti, temaşa cenneti, tevekkül cenneti, Allah'a itimat cenneti, sabır, teslimiyet, metanet, inşirah ve ibadet.
teslim yani.
Bakın. Elhamdülillah Cenab-ı Hak imanımızı kavi etsin, kuvvetli olsun ya.
Amin. Amin.
Saadet iman ağacının gölgesi. Ağaç ne kadar büyük ve muhteşem olursa insanın iç dünyası da o kadar berrak, şeffaf, mükemmel olur. Yoksa o ene mikrobu içerisinde yer yer daha dünyadayken cehennem bir azabı dünyada fiilen yaşar.
Mikrobu cehenneme
Allah da yaşattırır. El cezai min cinsin amel.
min cinsil amel.
Evet.
Onlar hakaiki imaniyeyi derk etmekte bedevilerin bedevileridir.
Ya. Tıkanıyor yani, enteresan bir şey ya. Ben arkadaş vardı üniversitede, adam profesör olmuş. Efendim. Sahasını da iyi biliyor. Ama marifet noktasında, yani zeki de marifet noktasında cıvıl ya, hiçbir şey yok.
Çok da zeki.
Hiçbir şey yok ya. Boş, boş teneke ya. Murakabe de yok. Bak. Şimdi o maddi nimetlerin fazlalığı olunca aynı deve kuşu gibi böyle kafasını kuma sokuyor. Su vuruyor, çark dönüyor. Param var, maaşım var, arabam var, yatım var, çoluk çocuğum var. Dünyada şöhrete medar şu şu özelliklerim var. Onunla güya kendini tatmin etmeye çalışıyor.
Tatmin oluyor. Tatmin.
Ama ölüme doğru yaklaşınca bakıyor ki
İşte.
işte bununla olmaz, bu işte olmaz.
Bir de bu İsveç'te Çinli birisini sormuştunuz.
Evet, evet.
O nasıldı?
Şimdi bir Çinli satış elemanı Avrupa'da. Onlar satış elemanları özel yetiştiriyorlar.
Yetiştirildi.
Fonetikleri çok güzel, güzel de konuşuyorlar. Müşteri hizmetleri noktasından da insan psikolojisinin derslerini de alıyorlar. Yani müşteriye nasıl davranacaksın, nasıl konuşacaksın, bunun eğitimini de alıyorlar.
Zeki insanlar.
Çok da güzel giymiş, Çinli.
Bir kardeşimiz var, böyle bu hakikatlarda iyi okuyan, anlayan bir kardeşim. Dedim, sen dedim bir gün o Çinliyi çağır, orada iş yeri var. Böyle karşına oturtur, ona bir kahve çay. Avrupa'da daha çok kahve içiyorlar.
Evet.
Kahve yap. Ona sor bakalım ya. Bu iman hakikatlerini anlat. Yerlerin ve göklerin sahip ve maliki Allah'tır. İnsan niçin yaratılmıştır? Bunları anlat. Yani iman hakikatlerini ona konuş. Bakalım ne yapacak? Nasıl davranacak? Nasıl tepki gösterecek? Ben dedim ikinci dönüşte bunun cevabını senden bekliyorum. Neyse uzatmayalım. İkinci kere gittik. O kardeşi aldım yanıma. Dedim hele söyle bakalım. O Çinliye ne konuştun? Abi dedi, hurcumda ne varsa imanla, marifetle ilgili hepsini böyle delille, hüccetle ona anlattım. Ne yaptı? Dedi ki, bizim dünyamızda kainatı kim yaratmış? Niye yaratmış? Ne diye yaratmış? Hiçbir önemi yoktur.
Bizim dünyamızda böyle bir şey yok.
Bizim dünyamızda, bizim kültürümüzde böyle şey yok. Kainatı kim yaratmışsa yaratmış. Bana ne? Düşünmeyiz, mütalaa etmeyiz, noktayı nazarımızı da almayız. Peki diyor, dedim, bu sadece senin kanaatin mi yoksa bütün Çinlilerin? Dedi, bütün Çinliler böyle.
Müslümanlar hariç.
Ha, o, tabii Müslümanlar için, Müslüman ayrı. Çin'de yaşayan bütün Çinlilerin dünyası bu. Niçin yaratıldın? Dünyaya neye geldin? Allah sana bu istidat ve kabiliyetleri niye verdi? Hiç düşünmeyiz. Nazara da almayız. Ya.
Allah.
Şimdi tefsirde çıkan geçen bir cümle var. Cenab-ı Hak kafirleri niye yarattı?
Dünyanın imareti.
Dünyanın imareti için. Bak çalışıyorlar. Bulduklarından biz ne yapıyoruz?
İstifade.
İstifade ediyorlar. Ya. Gavur ya bak. Allah'ı bilmiyor ya. Allah'ı tanımıyor ya. Bak. Nasipsiz. Ebedi nimetten mahrumiyet. Akıbete bakın. Ebedi nimetten mahrumiyet. Bak kafir cehennemde ebedi kalır. Ebedi devletten, ebedi saadetten, ebedi nimetten, ebediyen mahrumiyet.
Ya.
Ya.
Biz de tam zıttı bunun değerini bilmemiz lazım değil mi abi?
Ya bak. Ya bizim de bak ya.
Ya.
Ya bak imanın la ilahe illallah cennetin anahtarı diyor Peygamberimiz.
Evet.
La ilah diyen cennete girer. Allah Allah. Ebediyet. Yani 100 sene, 100 milyar sene, 100 trilyon sene değil ya ebedi. Sonsuz bir hayata medar, imandaki güzellik, küfürdeki cehalet ve karanlık.
Ya. Onun için bakıyorsun nedeni, o Mesnevi'nin sonunda Seydan'ın diyor, orayı oku, dersimizi bitirelim.
Seydan'ın meclisinde git bak.
Meclisine git, bak. Bak ne göreceksin.
Çalıştık.
Öyle.
Abi şurada olacak. Ha, şurası.
Hı, oku bakalım.
Eğer istersen hayalinle Nurşin kariyesindeki Seydan'ın meclisine git bak.
Bak.
Orada fukara kıyafetinde melikler, padişahlar ve insan elbisesinde melaikeleri bir sohbeti kutsiyede göreceksin. Sonra Paris'e git ve en büyük localarına gir. Göreceksin ki akrepler insan libası giymişler ve ifritler adam suretini almışlar.
Ya. İşte bu.
Şener Seyda dedi Abdurrahman Çağır mı?
Evet, evet.
Nurşin.
Nur. Evet.
El Fatiha. Allahümme salli.